Fenerbahçe'de son maçlarda en fazla konuşulan isimlerden olan kaleci Altay Bayındır'a en büyük destekçi teknik direktör Jorge Jesus oluyor. Özellikle deplasmandaki son Ankaragücü maçı sonrası bugün Kadıköy'de yapılacak Başakşehir mücadelesi için Altay'a destek bekleyen Jesus, kaptanına ve kalecisine sonuna kadar güveniyor. Hatta iki hafta önce Karagümrük maçında gollerden sonra kendisine giden savunma oyuncularına maç içinde kızan Portekizli çalıştırıcı daha sonra toplantılarda bu duruma açıklık getirdi. Jesus, takıma yönelik konuşmasında goller yenirken esas olarak savunma arkasına atılan toplarda tüm takımın hata yaptığını, bu nedenle atılan gollerden sonra Altay'a gidilmesine gerek olmadığını bildirdi. Takımın oyun tarzı nedeniyle savunma arkasında boşluklar olabiliyor. Defans çizgisi önde kurulduğu için savunma arkasına sarkan toplarda rakip kalecilerle karşı karşıya kalıyor. Bu yüzden Jorge Jesus, Altay Bayındır'dan ziyade öncelikli olarak hatanın takımda olduğunu vurguluyor. Altay'la da sık sık görüşmeler yapan deneyimli çalıştırıcı, genç öğrencisine moralini bozmamasını ve çok yetenekli olduğunu söylüyor. Jesus, daha önce görev yaptığı Benfica, Sporting ve Flamengo takımlarında da kalecilerin benzer sıkıntıları yaşadığını, bu nedenle yenilen gollerde kendini suçlamaması gerektiğini Altay'a iletiyor. Fenerbahçe'nin hocası, bireysellikten daha çok kazanırken de kaybederken de takım vurgusunun öne çıkması gerektiğine inanıyor. Bu sezon Başakşehir ile hem Süper Lig hem de Konferans Ligi'nde çok başarılı bir grafik çizen Emre Belözoğlu, Fenerbahçe'ye ve Jorge Jesus'a rakip oluyor. Genç teknik adam, Jorge Jesus ilk kez karşılaşacak. Belözoğlu, Başakşehir ile Fenerbahçe ve Beşiktaş'ı deplasmanda yenerken, Galatasaray deplasmanından da beraberlik çıkarmıştı. Aynı zamanda Fenerbahçe'de daha önce kaptanlık, teknik direktörlük ve sportif direktörlük yapan Belözoğlu, Kadıköy'de taraftarlar tarafından da çok seviliyor. Başakşehir ile bu akşam önemli bir mücadeleye çıkacak Fenerbahçe'de hazırlıklar tamamlandı. Jorge Jesus yönetimindeki antrenman ısınma ve koşu hareketleriyle başladı. Ardından pas ve şut çalışması yapan takım son bölümde taktik ağırlıklı çift kale maç oynadı. Sakatlığını atlatan Willian Arao antrenmanın tamamında takımla çalıştı. Arao, maç kadrosunda olacak. Sakat isimler arasında yer alan King, Mert Hakan ve Luan Peres ise bu akşam da takımı tribünden takip edecek. Süper Lig'de on birinci haftada bugün kritik bir maça çıkacak Fenerbahçe, evinde en son Başakşehir'e kaybetmişti. Geçen sezon beş Şubat iki bin yirmi iki tarihinde oynanan maçta rakibine sahasında bir sıfır kaybeden Sarı Lacivertliler o tarihten sonra ligde hiçbir iç saha karşılaşmasını yitirmedi. Fenerbahçe, beş Şubat'taki bir sıfırlık Başakşehir yenilgisinden sonra bugüne kadar on iki lig maçında üç beraberlik dokuz galibiyet aldı, hiç mağlup olmadı. Fenerbahçe ile ilgili önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.